Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pencilmation animasyonları izleyeceğiz. Bu animasyonları kanalımızda bir kere daha izlemiştik. Bu da yeni bir videosu. Yani yeni dediğim eski videolar ama derlemesi. Bundan birkaç video izleyeceğiz. Biliyorsunuz bir 3 aydır video atmıyorum. Nedenleri çok fazla çünkü zamanım olmuyor. Bir sürü kursum var. Kurslarım şimdi bitti. Artık uğraşırsam daha çok video atmaya çalışacağım. Ve bugün de video atma düzenime başlamış bulunacağım. O zaman hadi başlayalım. Pam. Sesini biraz kısalım. Tamam. Evet. Şarkı çok iyi. An kaç kaç kaç. Kaç oğlum kaç. Bas kaç. Oğlum ters Spiderman. Boing boing. Aha, tırmanarak çıkayım. Merdiven değil ki bu, dağa çık. O ne oğlum? O nasıl bir tırmanma stili? Yürüyen merdiven. <laughs> Gülüşü gördün mü? En iyisi yürüyen merdiven. Aha, sonuna ulaştı. Backrooms merdivenleri. <laughs> Tövbe tövbe. Beyefendi lütfen açar mısınız? Kaçırdığınız paralarla belki bize bir Oha. Mal. <laughs> Ses kaydı. 1 Nisan. Eşek şakası. Uçuyorsun. Maymunlar olan bulutun içinde. Lan aşağıya düştü. <laughs> Aa, yakala. <laughs> Süzülüyorsun. Uçuyorum. Aa, denize düştü. Hocam yüzme bilmiyor hocam. Biliyormuş. Gel. Martılara simit. Aha sızdırıyor. Kapa kapa kapa. Heh. <laughs> Ah balık girdi. Allah. O kim lan? Battı. Ay balık. Battı balık yan gider. Heh. Eyvallah. Eyvallah eyvallah. Lan. Lan hayır. <laughs> Kaç. Az siktir yarrağı yedi. <laughs> O air. Aa balık. Aha. Tutuldu. <sighs> Yeni animasyon. Bu renkli animasyon. Oha. O ne lan? Korkunç oldu biraz.
Lay lay lay. Kendi lan. Backrooms. Kendi eviymiş gibi giriyor ya. Not here. What the fuck? Yahoo. Ah. Ben olsam pencereden girmeye çalışırdım. <laughs> Pencereden girmeye çalışırdım. Hey mala bak ha. Koş koş. Tuttu tuttu tuttu. Ne merdivenmiş. Aha burada işte kız. Merhaba. Aa, bu ne? <laughs> Çok iyi. <laughs> Yahoo. Sanmıyorum. Aha. Eridi çocuk. Buyurun. Oo hocam alev aldı. O kas geliştirme operası. Aha bir tane daha. Mızrak mı oldu? Hadi ya! Ninja! Ne ara öğrendin? Üstüne kapı lan. Kendi hapis. Oğlum kaldırsana elini. <laughs> Açın kapıyı. Açın lan. Ha. Ne işe yaradı bu? Ha yuvarlak oldu. Ha kendisi gidebilir. Ana gidiyor. Bir vuracak nasıl uçacak var ya. <laughs> Yapıştı. Sen bunu fare şey mi zannettin? Fare tekeri mi zannettin lan? Oo. Alev aldı. Motor oldu lan. Aa fren miren yap. Hayırdır lan? Aa gidiyor. Gidiyor. Lan eğimli oldu. Gidiyor. Uçuyor. Aa alev meteor oldu. Alev oldu. Nasıl gidiyor?
O ne ya? Çok güzel bir gün. Aa, o ne? Aa. Olay kör oldum, bu ne? What the fuck? <laughs> Kül oldu herif. <laughs> Kül oldu. Duygusal müzik. Aa, parçalanmış. Kurtulmuş işte. Ha, üzülüyor. Aga be. Sen de. The end. İz yapışmış. Sana kızgınım. Anan. Fatality. <laughs> Yeni animation. Geri dönüyor. <laughs> Geri dönüyor. Ha, geri buraya git. Boing. Geri dön diyor. Hemen geri gitmeliyim çünkü ben bir malım. <laughs> Yüzü geri ama. Ha, devam ediyor sonunda. Aşağıya in. Bu taraftan gidiyorsun kardeşim. Ben. <laughs> Uçuyor ama. Oha. Kazma oldu ama. Yukarı uçum. Aa, indi. Oo, oo, oo. Kırıldı. Mal gibi dinliyor. Lan aa, iniyor. Ay, dinlemiyor. O anın satayım yılan çıktı. O götüyle indirdim. Buna diyor seni. Aha, halat çekti. Hayır, yere delmesini yapabiliyorsun, uçmasını mı yapamıyorsun? Oo, sonunda bir şeye ulaştı. Hı? Ha? <laughs> Oğlum öyle niye çıkıyorsun? Zombi gibi. Yardım edin. Sonra tabelalar bir şeye ulaştırdı. Başa döndü. Hı?
Geri dön diyor. Şimdi kadın bir şey çıkacak. He. Çünkü şunu yapmasını bekliyorum ya.
He?
Aha ben mutlu gittiler. Evet. Bu da son animasyonumuz olsun. Bu da eski bir animasyon. Aha şapka yaptı. Aha. Aha kalemi bitirdi. Buyurun. Ananı. <laughs> Oğlum bu kalem çok akıl. Hayır. Hayır. Olamaz. Şapkası gitti. Bu kalem çok zeki <laughs> ve çok alfa. Hey. Hey. Ana! İlk animasyondaki herif. Hey, kurtar beni amına koydum. Ah, taş fırlat. Fırlat. Ah. Yardım et ibne. Bir yere varacaklar mı? Hayır, az kaldı. Bununki daha hafif ama. Aa. Aha. Kaçtı. Oğlum insanlık kedi. Aha. Hayır. <laughs> Kaçmaya çalışıyor. Mal bir de düşünemiyor ya. Az siktir, az siktir. Oğlum bir kesemedi lan. <laughs> Dua ediyorlar. Bir kesemedi, nasıl testereymiş. Dua ettiler ya sonunda, o çok komikti. Kelle. Annenizi. <laughs> Araba oldu. Evet arkadaşlar, videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize selam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.